Arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Hungry Shark World hilesinin nasıl yüklendiğini göstereceğim. Google'a giriyoruz. <coughs> Buraya Android Oyun Club, <coughs> Android oyun buraya Hungry Shark World yazıp giriyoruz. Burada sadece tek yazana giriyoruz. Yoksa şu olmaz. Buna giriyoruz. Bu tek link değil. Hemen girelim. Ah, çıktık arkadaşlar, pardon. Buradan indiriyorsunuz. Yedek indirme linkini eğer bu oyun size açılmazsa yapıyorsunuz. Siz buradan indiriyorsunuz. Ben indirmiştim zaten. Ondan sonra dosyalarıma giriyorsunuz. İndirme geçmişine tıklayıp buradan oyununuza şöyle tıklayıp yükle ve kur yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Bak, buna bir kere tıklayacaksınız, kurun olduğu yere yükle yazıyor. Oradan işte şeyi bilmeyen kaynakları açıp buradan kuracaksınız ve oyununuz gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha bir sürü hile videosu gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.